Öncelikle belediye başkanımız Mehmet Çakın'a bu konuda duyarlılığı için çok çok teşekkür ediyorum. Veteriner İşleri Müdürlüğü ve personellerine de teşekkür ediyorum. Çünkü bizlerle birlikte onlar da canla başla çalışıyorlar her zaman. Bu dönemlerde evet, kazalar çok oluştu. Alkollü insanlar trafikte oluyorlar, hız yapıyorlar ve sıcaklardan dolayı da canlarımıza çarpıp bırakıp gidiyorlar. Aslında çarpıp bırakmalarına hiçbir gerek yok. Bu dönem çarptıkları hayvanı 153'ü arayarak belediyeye bildirebilirler ve acil ekip arabası yola çıkarak gelebilir. Aynı zamanda da alıp bir veteriner hekime götürebilirler. Çünkü araç sigortaları yaralanan hayvanların tüm masraflarını karşılıyor. Trafikte lütfen canlarımıza dikkat edelim diyorum ve bu sıcak günlerde bir kap su, bir kap mama olarak bitirmek istiyorum.
Koridora doğru gireceğiz.
Belediyemiz ve belediye başkanımızın tüm canlara değer vermesiyle belediyemize artık daha hayvanların daha sağlıklı taşınabileceği, daha hijyenik taşınabileceği bir araç katıldı barınağımızın yeni araç filosuna. Bununla acil müdahalelerde, yaralı hayvanların taşımasında, daha sağlıklı taşınmasında, daha etkili taşınmasında bu aracı kullanıyoruz. Vatandaşlarımız 153 yoluyla ulaşabilirler. 153'ü aradıklarında yaralı, trafik kazalı, sakat hayvanları bu yeni aracımızla barınağımıza getirip burada işte gerekli tıbbi müdahaleler yapılabilmekte.
Tamam, sakin, tamam, bak, bak.